İmam Şarani Kuddise Sirru bir arkadaşı vardı Mısır'da. Geldi İmam Şarani Kuddise Sirru'nun yanına. Dedi ki efendim dedi, ben işte İstanbul'a gidiyorum, Konstantiniye'ye gidiyorum. Orada tanıdığım çok büyük zatlar var. Yani padişahlar, vezirler, sadrazamlar var. Oraya gittiğim zaman beni de çok severler. Nüfusum da yüksek. Nüfusum yüksek biliyorsunuz yani sözüm geçerli. Oradan bir isteğiniz varsa bana söyleyin. İmam Şarani de Allah razı olsun, çok teşekkür ederim, yok sağ ol. O da ısrarla İmam Şarani ikide bir ya söyleyin söyleyin efendim, söyleyin efendim, söyleyin efendim. En sonunda İmam Şarani Kuddise Sirru onun yakasından tuttu, kendine çekti. Dedi oğlum oğlum dedi, senin İstanbul'daki padişah sadrazamlarla aran iyi, bir şey istediğin zaman sana verecekler ya. O da dedi he evet. Dedi benim de Allah'la aram iyi. Bir şey istiyorsan söyleyeyim kendisine. Bak mesele işte asıl padişahla arayı iyi yapmak. Benim onunla aram iyi. Mesele Allah'la arayı yapabilmek. Cemaat her şeyin sahibi. Hani siz bazen diyorsunuz ya hocam işte Ankara'da tanıdık olsa işlerimizi çözeriz. Belediyede tanıdık olsa arsamıza daire yaparız. Bilmem şurada şu olsa burada bu olsa işimizi yaptırırız gibisinden. Hani gece gündüz işiniz gücünüz hepimizin nedir? İşte bir ortam yapalım, çevre yapalım, sözümüzün geçtiği bir yer olsun. Ya kardeşim bütün çevrelerin sahibi Allah ya. Seni çağırıyor ya, git ya. Git huzura bir secde et. Ya Rabbi de. Ondan sonra gör bak işler nasıl yürüyor. Ama işini çözdürmek için gitmeyeceksin. Dostluk için gideceksin.